DİM, Doğuş Otomotiv bünyesinde müşterilerin tüm isteklerine kulak vermek için kurulan bir merkez. Yüzlerce çalışanıyla binlerce insanı memnun etmek için çalışıyor. Peki DİM'deki sadece sesini duyduğumuz o görünmez kahramanlar kim?
Yılmaz Bey Bolu Dağı'nda kara saplandığında otuz dakikada yol yardımını sağlayan bendim.
Cansu Hanım doğuma yetişmeye çalıştığında aracı yolda kalmıştı. Hemen hikayeme araç gönderen de, doğum sonrası çiçek gönderen de bendim.
Yedek parça fiyatını Twitter'dan soran Mert Bey'e fiyat listesini Twitter'dan gönderen ve bu tweet'i üç yüz elli retweet alan bendim.
Geç saatte kızıyla birlikte yolda kalan Emre Bey'le konuşurken acıktığını duyduğum kızına pizza sipariş veren bendim.
Ahmet Bey çok önemli bir evrağını ulaştırmaya çalışırken yolda kaldığında ona ekspres kurye gönderen bendim.
Bugün altmış üçüncü çağrısını alıp sonunda altmış üç teşekkür alan bendim.
Doğuş Otomotiv müşterilerinin sadece sesinden tanıyabileceği o görünmez kahraman bendim.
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 Sadece bir telefona cevap vermekten fazlasını yapan ve insanlara hak ettiği değeri veren bendim demek istiyorsan seni de DİM'e bekliyoruz.
Çalışanlarına verdiği değerle Türkiye'nin en çok beğenilen şirketleri arasındaki Doğuş Otomotiv'in bir parçası ol, bir işten fazlasına sahip ol. Değer ve İlgi Merkezi, DİM.